Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Linea kapı kilidini tamir edeceğiz bu videoda. Arkadaşlar bir çuval para verip yeni kapı kilidi almaktansa tüm cesaretimi toplayarak hem sizlere de faydası olur düşüncesiyle söktük. Arızayı da tespit ettik. YouTube'da ben görmedim. Yani bununla ilgili video hiç denk gelmedi. İnşallah sizlere faydası olur. İyi seyirler. Şu şekilde tekrar bastığınızda açılıyor. Tekrar kapatalım. Şu an normalde açıldı kapısı. Evet, sıkıntısı bu. Şimdi bunu sökeceğiz. Bakalım kilitte mi sorun? Şurada bir vidamız var. Burada vidalar var. Şunun altında da var galiba. Bunları çıkartacağız. Şu kısmı söküp bakacağız. Yapabileceğimiz bir şey var mı yok mu? Arkadaşlar söktük. Şu alt kısımlardan kanartarak başladık yukarı doğru. Şuraya geçmiş olan bir kısım vardı. Şurada onu da söktük. Şimdi şu kısmı söküp bir bakacağız bakalım. Şöyle göstereyim size. Şu kısmı da göstermek istiyorum size. Bakın şurada bir tırnak var. Şunu şu şekilde yaptığınızda bu boşa çıkacaktır. Şöyle yan tarafa alabiliriz. Şimdi daha rahat rahat sökeceğiz. Arkadaşlar burada kilidi tutan 3 tane vida var. Bunları sökeceğiz. Bu ikisini söktük. Kilidi yerinden çıkartıp bir bakacağız. Herhangi bir parçası var mı? Tutulan bir parçası. Şu arkadaşlar görüyorsunuz iç kısmındaydı bu. Bunu söktük. Kilidi çıkarabilmek için. Kilidi yerinden çıkardık şu şekilde. Mekanizma. Şimdi bunu bir temizleyeceğiz güzelce. Daha sonra bakacağız bakalım kırık bir yeri var mı? Sevgili dostlar, arabamızdan söktük kilidi. İçini söküp bakmamız gerekiyor. Şu kısımda Şu kısımda bir şey var. Şimdi içini sökeceğiz. Bir inceleyeceğiz, bakacağız. Arkadaşlar, tren balata temizleyici ile temizliğimizi yaptık. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl olduğu için. Bakın şimdi şu kilit şu şekilde kilitlendiğinde şurası şu basmıyor bakın. Neden? Şu mekanizma bakın bunu böyle aşağı doğru çekmesi lazım. Aşağı doğru ittirmesi lazım. Ondan sonra bu çalışacak. Bizim buradaki şu yayımız arızalanmış. Hatta bakarken elimizde kaldı. Muhtemelen özelliğini kaybetmiş. Şimdi şuraya bu mekanizmayı aşağı doğru bastıracak bir yay uyduracağız. Şimdi tekrar neden açıyordu? Şunu göstereyim size. Şimdi biz şu şöyle kalıyor. Bastığımızda buradan açmıyor. Tekrar kilidi açtığımızda bunu buraya oturtturduğu için açıyordu. İkinci sefer yaptığımızda. Ama biz bu yayı eğer buraya takarsak, şuraya bir yay parçası taktığımızda her seferinde bu malzemeyi geri getirecek ve kilidimiz çalışacak. Bakalım buraya göre bir şey uydurabileceğiz mi? Arkadaşlar, şu kırık olan yay parçasını değiştirdik. Kendimiz elimizde bulunan yaylardan bir şekilde söküp buna benzer bir hale getirdik. Aynı kalınlıkta bir yay parçasını ve şu gördüğünüz kısma oturturduk. Şu kısımda bir yay parçası var. Bu yay parçası görevini yapmadığı için zaten elimizde kaldı, kırıldı. Ondan yapıyormuş yani. Şu kısım tam şöyle geriye gelmiyor. Gelmeyince de kilit kurtarıyor. Ama tekrar bastığınızda buraya onu geriye getirtiyor ve o şekilde açılıyordu. Şimdi montajını yapacağız. Toplayacağız tekrar. Montajını yapacağız. Ondan sonra bir de çalışır durumda size gösteririz ve videomuzu bitiririz. Arkadaşlar, montajı yapmadan önce test etmek istedik.
Şöyle yerine taktık. Elektrik kablosunu da bağladık. Kilidi monte ettik yerine. Şimdi birazdan dış kabını da takacağız inşallah. Şöyle size göstermek istiyorum. Bakın daha önce kapattığımızda da açılmıyordu. Şu an çok güzel. Kilitliyorum. Açtım. Kilitledik. Açtık. Evet, gördüğünüz gibi harika oldu. Buradaki ray kısmını takarken dikkat etmeniz gereken camı sonuna kadar açıp vidaları ondan sonra sıkmak arkadaşlar. Yoksa camın açılıp kapanmasında sıkıntı yapıyor. Şu kısımdan kanırtarak sökebilirsiniz. Takarken de önce dip kısmını, sonra da taktığınızda bakın şu şekilde oturuyor yerine zaten. Şuraya al kızım. Bakın şuradan tornavidayı soktuğunuzda şöyle hafif kanırtırsanız bu kısım çıkacaktır. Bir de en altta iki tane şöyle yıldız başlı. Şuraya çek kızım. Şu şekilde vidalar var. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.